Arkadaşlar bir şey diyeceğim. <clears throat> Brawl Stars videosu normalde çektim. Ama videoda şöyle bir sıkıntı olmuş. Sesim böyle çıkmamış. Yani ses böyle geliyor. Ve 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 diye geliyor sesim böyle. Yani sesim aynen böyle geliyor. Yani gelmiyor bildiğiniz yani böyle. Yani elimle <laughs> yanlışlıkla mikrofonumu kapatmışım yani ses giden yeri bilmiyorum. İşte öyle bir sıkıntı oluşmuş. Yani az önce zaten gösterdim sesimin nasıl geldiğini. Hesabı göstereyim kısaca. Tomar 753 yaptık hesabın ismini. Sonra 92 kupa kadar çıkardık. Colt ve Nita aldık. El Primo çıkardık. Ve Brawl Pass'i de 6 5'e kadar yükselttik arkadaşlar. Yani bu kadar, yani çok fazla bir şey yapmadık. Yani böyle. Ve sizden bir isteğim olacak. Şu LDF kulübüne katılırsanız çok sevinirim. Bu arada neden ismini LDF koydun derseniz arkadaşlar, çünkü hani Lord Enzel isminin <laughs> başına hani LD koyuyor ya, ben de işte Lord Enzel sevdiğimi belli etmek için yani öyle bir şey koydum şeyini. Buradaki bütün hesaplar benim, Mega TR hariç. O bir arkadaşım. Yani diğer bütün hesaplar benim. En büyük hesabım bu. Böyle terası, cinisi, mortis falan var böyle. Bütün destansları tamam, Nani hariç. Bu hesapta da efsanevi var. Bu hesap bana hediye olarak geldi ve hediye olarak geldiği anda Nani çıkardım. Yani yeni sezon büyük kutusundan falan. Öyle yani çok güzel oldu. Yani çektim ama maalesef böyle bir şey oldu. Yani Brawl Stars videoları gelecek.